Selam futbol severler. Sizlere heyecan dolu harika bir meydan okuma videosu getirdik. Hazır mısınız? Bu quizde şarkı, kulüp takımı, ağız hareketleri ve forma numarasına bakarak oyuncuyu tahmin etmeniz gerekiyor. Sence bunun üstesinden gelebilir misin? Yoksa zor mu olacak? Cevabı bulduysan hemen yorumlara yaz ve videoyu beğenmeyi unutma.
From the academy lights to the Premier League stage, Cole's rising fast, writing his page.
Hazır mısın? Oyuncuyu tahmin et. Palmer,
Palmer, Palmer qui emmène le ballon, il est passé, Cole Palmer, le pied gauche. Oh!
Il vient de Rennes, il vient de loin, mais dans ses yeux y a l'avenir entre les mains.
Bu ipucuyla kim olduğunu biliyor musun? Doué.
Réparation, João Neves avec euh, Désiré Doué, Désiré Doué, Désiré Doué.
Was done with background, now he's leading forward. You can hear the fans.
Forma numarası her şeyi söylüyor. Victor Osimhen.
Sara. Sara havalandırdı Osimhen'in bulunduğu bölgeye doğru, kontrol Osimhen. Aldı önüne. Osimhen vurdu.
Farklı olanı bul.
¿Qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, pa' hacerle.
Bu kim olabilir? Yamal.
Dolmo, Yamal, il va la frapper. Il l'attend. Oh là là là.
Genç yaşında parladı Bayern'de, sahnede Juventus'a transfer oldu.
Bir tahmin, bir şans. Kenan Yıldız.
Proširio je ruke Yildiz, Yildiz, to je gol!
Herzschlag sind wir bei dir.
Hazırsan yaz yoruma.
Jamal Musiala.
A bola e consegue. Eggestein na raça, Bucalfa perdeu. Musiala bateu!
Bu iki yıldızdan hangisini tercih ediyorsun? Eğer Kenan Yıldız diyorsan, videoyu beğen, Musiala'yı seçiyorsan kanala abone ol.
C'est bien fait. Kingsley Coman. Musiala.
Bizmiş naber, bizden uzak olsun keder.
Bir tahmin yap, şansını dene. Icardi.
Şimdi Icardi sırtı dönük. Mauro Icardi döndü. Icardi!
Bu oyuncuyu herkes bilir. Messi.
Messi hits one. Oh, what a goal! Absolutely outstanding. What a...
You gave us your soul, you gave us your best.
Tahmin et bakalım doğru mu? Modric.
osamdeset minuta. Bade, Modric, Modric vodi Real.
Resimdeki farkı bul. İpuçlarından bulabilir misin? Kevin De Bruyne.
Retroceder porque la tiene el City, aquí la tiene, aquí va De Bruyne, sigue De Bruyne, va a encarar De Bruyne, le va a pegar De Bruyne, ¡qué golazo!
Kurar Madrid'de Türkiye'nin gururu var.
Biliyor musun yoksa tahmin mi ediyorsun? Arda Güler.
Par Iglesias. Et nouvelle frappe du droit. Et cette fois-ci.
Parado no bailão.
Doğru bildiysen Neymar.
Rodrigo, Neymar, la pared Paquetá, Neymar.
Bu iki eski efsaneden hangisini tercih ediyorsun? Eğer Ronaldinho diyorsan videoyu beğen, Zidane senin tercihinse yorum bırak.
Ederson evine hoş geldin. Sarı lacivert kale.
Tanıdın mı? Ederson?
Środkowego obrońcę, dośrodkowanie bardzo dobre, strzela! Chicharito broni rewelacyjnie, raz!
Tahmin et ve arkadaşlarını şaşırt. Cristiano Ronaldo.
And then Ronaldo! What a goal!
Bu ipucu yeter mi? Hadi söyle. Haaland.
ضغط كبير باتجاه مرمى الحارس الكسندر مير، عرضية.
Adeyemi wird ein Superstar, der die besten Karten für die Zukunft hat.
Sadece bir sembolle tanır mısın? Adeyemi
Adeyemi wird ein Superstar, der die besten Karten für die Zukunft hat. Ade
Deux jambes crochet à gauche, à droite, Kylian Mbappé, accélération.
Şarkıyı duyunca aklına kim geliyor? Mbappé.
Trova Mbappé. Ancora Mbappé, possibilità per la Francia, gol, sì, due a due nel giro di un amen.
Relentless heart of gold, his legend now forever.
İpuçları geldi. Hazır mısın? Dembele.
Kvaratskhelia, Dembele iz prve, vodi Paris Saint-Germain.
Rotaya dikkat et. Bu oyuncu sürpriz biri. Martin Odegaard.
Дар ҷадвали мусобиқа дар зинаи ҳафтум меистад. Идомаи ҳамлаи дастаи Арсенал ва чӣ гуна гол!